Basel'e gideceğiz ama otobüs şimdiden yarım saat gecikti. Otobüsler zamanında kalkmıyor. <laughs>
Sen de kırk yılda bir bir tane geç kalkmış, onu mu söyle?
altıyı beş geçeydi otobüs. Şu an altı otuz beş oldu. Hala şey yok. Otobüs yok. Basel'e geldik. Normalde altıdaydı otobüsümüz. yedide geldi, hareket etti. Biraz da trafik vardı yolda. on buçuk gibi falan Basel'e gelmiş olduk yani. Valizimizi bıraktık. Şöyle bir harita verdiler bize. Şehir içi ulaşım kartı verdiler. Ücretsiz ulaşım hakkı veriliyormuş Basel'de turistlere. Biraz yorgunluk kahvesi. Birazdan şehir merkezine doğru hareket edeceğiz.
Yağmur yok şu an. <laughs>
Basel'in e, en merkezi meydanındayız şu anda. Buradan arkada bir tane e, şey var. Katedral var. Oraya gideceğiz.
Az önce Basel Manastırı'nı gezdik. Ee, orası güzeldi. Manastırın hemen altında da şey var. E, bu manastırın olduğu yer eskiden toplu mezarmış. Onun üzerine bu manastırı yapmışlar. Ee, orada yani tabii ölü böyle <laughs> görmüyorsunuz da yani onların adına yapılmış böyle bir e, müze gibi bir yer var. Orada da ziyaret edilebiliyor. Manastırın hemen arkasında da böyle bir seyir terası gibi e, bir yer var. İşte Ren Nehri'ni görebiliyorsunuz. Etrafı böyle yukarıdan izleyebiliyorsunuz. Hem de böyle oturup dinlenebiliyorsunuz. Aslında böyle bir yer olduğunu bilseydik hani içeceğimizi falan da alıp gelirdik belki. Daha iyi olabilirdi. Füsun Basel sokaklarında yürürken manastırdan çıkıp belediye binasına gidiyoruz. Basel'de yürüyerek Orta Köprü'ye geldik. Ee, yani toplu taşıma bizim için ücretsiz ama çok da böyle kullanmaya da gerek yok gibi. Ufak yani bir iki tane ufak e, uzak yer var. Onlara belki toplu taşıma kullanacağız. Ee, şu anda Orta Köprü'deyiz. Böyle Ren Nehri'nin üzerinden geçiyoruz. Eski bir köprü, taştan bir köprü.
Basel gezimize devam ederken e, Ren Nehri'nin kenarında böyle bir mola verdik. Gençler böyle gördüğünüz gibi zaten oturuyorlar. Gösterebildiğimi bilmiyorum. Bayağı denize giren, denize diyorum. Bu nehre girenler falan da var. Kucaklarında bir şeyle giriyorlar böyle balon gibi. E, hava yastığı gibi. Hava güzel.
Liebt ihnen, Jesus Christus liebt euch. Jesus liebt euch.
Belediye binasının önünde akşam böyle bir festivale denk geldik. Bakalım bir şeyler yiyip içebilecek miyiz?
Evet. Biraz biz de gezelim festivali.
Normalde biraz yorgunduk, otele gitsek mi falan diyorduk ama madem böyle bir ortam var takılalım azıcık.
Basel'de ikinci günümüzde bugün Alban Tor'dan, e, Alban Şehir Kapısı'ndan başladık. E, hava bugün biraz serin, hatta sabahtan yağmur yağıyordu. E, bu arada geldiğimiz mevsim, yani biz yirmi yedi Temmuz'da geldik. Bugün bir Ağustos. E, yani yazın geldik ama üzerimizden şunları neredeyse hiç çıkartamadık. Geldiğimizden beri hava serin, yağmurlu.
Çıkartamadık, evet.
E, hatta bunu getirmemiştim ben normal İstanbul'dan. Sonra Paris'te baktım hava çok soğuk. Oradan aldım yani bunu. E, <laughs> üşüdüğüm için. Şöyle bir kapı, şehir kapısı. Buradan geçeceğiz şimdi. Kağıt fabrikası varmış az ileride. Onu da ziyaret edeceğiz. Basel'de ikinci günümüz. Bir de e, otuz bir Temmuz bir Ağustos e, İsviçre'nin ulusal günüymüş. E, dün akşam zaten e, o kalabalık festival, e, değil mi? Karnaval gibi bir şey vardı aşağıda. E, orada da bayağı takıldık. Onun an-, şeyi oymuş. Yani İsviçre'nin ulusal günü olduğu için ona istinaden. Dolayısıyla bugün de tatil. Mesela Market Hill'a gittik.
Evet.
Buraya gelmeden önce kapalıydı tamamen. Ee, içeri giremedik. Ee, yani ta, bu tarz ulusal günlere gelmesi bir yandan iyi. İşte bu tarz böyle festivalleri vesaire hani daha iyi olabiliyorsunuz ama ertesi günü işte her yer kapalı oluyor.
Öyle oluyor bu sefer de.
Tatil oluyor. Birazdan da kağıt fabrikasına gideceğiz.
Yağmur peşimizi bırakmıyor yine her zaman olduğu gibi. Olmuyor valla.
Ee, kağıt fabrikası kapalıydı. Ee, yine tatil olduğu için bu ulusal günle alakalı olarak. Ee, biz de bir yürüyüş yapalım dedik. Biraz daha hafiften de çağ-, yağmur da böyle çisemeye başladı şu an. Şemsiyenin altına gidiyoruz. Ren Nehri'nin kenarında ufaktan bir yürüyüş yapıyoruz. Şu an bomboş neredeyse Basel sokakları. Akşamki demek ki o festival bayağı uzun saatlere kadar sürdü. Herkes yani demek ki uyuyor demek ki evinde. Şu an saat kaç diyeyim?
Evet.
on iki çeyrek geçiyor ama bomboş yani şu an sokaklar. Geldiğimiz yerler en azından. Basel turunda iki, yani ikinci günümüz böyle geçiyor Basel'de.
Ee, bugün birçok yer kapalı olduğu için biraz böyle e, Basel'in sokaklarında, beğendiğimiz sokaklarda, böyle ara sokaklarda geziyoruz. Ee, şehirde bisiklet kullanımı çok yaygın.
Evet.
Yani birçok kişi bisiklet kullanıyor. Ee, toplu taşıma ağı çok iyi. Her noktaya metro ile, tramvayla çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Otelin verdiği kart sayesinde tamamen ücretsiz. Ee, yani birçok yere gitmek için zaten yürümenize gerek yok ama hani tramvay kullanmak isterseniz, yürümek istemiyorum derseniz de çok rahatlıkla e, ulaşabiliyorsunuz konforlu bir şekilde. E, o açıdan da trafik sorunu neredeyse hiç yok. Hiç görmedik mesela trafik şehirde.
Evet.
E, şehirden hani uzaklaştığımız zamanlar da oldu bir yerden bir yere giderken. E, trafik hiç görmedik yani. Yollar gayet müsait.
Korna sesi hiç yok zaten.
Korna sesi hiç yok.
Sıfır. Trafik yok.
Böyle sakin, huzurlu bir şehir. Sürekli etrafta koşan insanlar var. Spor yapan insanlar var. Basel'de ikinci günümüz ve saat artık böyle beşi on geçiyor. İkinci günde tamamlamak üzereyiz. Basel'le ilgili genel değerlendirmem şu. E, güzel bir şehir öncelikle. E, ama oldukça küçük bir şehir. Biz dün gezilebilecek bir sürü yeri zaten gezmiştik. E, şansımıza İsviçre'nin de e, ulusal gününe denk gelmişiz. Böyle bir festival şeyi de vardı. Burada kutlamalar falan da vardı. Onları da hani iştirak etmiş olduk. Güzel geçti. E, İsviçre dediğim gibi küçük bir şehir. İkinci bugün mesela hani biraz yarı yarıya böyle kafamıza göre takılıyoruz yani. E, her yerde kapalı olduğu için biraz e, çok fazla bir yere gitme şansımız olmadı bugün. İşte Ren Nehri'nin kenarında şu an oturuyoruz. Ama çok pahalı bir şehir olduğunu söyleyebilirim. Yani daha önce gittiğimiz şehirlerle karşılaştırınca e, şimdiye kadar geldiğimiz en pahalı şehirdi. Gerçekten pahalı. E, ama güzel yanları ne? İşte her tarafta internet var bir kere. E, o ara ara böyle şehrin internete bağlanıp ücretsiz internete girebiliyorsun. E, toplu taşıma için otelden kart verdiler. Ulaşım ücretsizdi. Musluktan akan su içiliyor. Suya da para vermemiş olduk. Hani aslında bu açılardan değerlendirince biraz birbirini dengeliyor gibi. Ama sakin bir şehir. Çok böyle hareket yok, şey yok. E, nüfus oldukça az, trafik sorunu yok. Herkes bisiklet kullanıyor zaten. Herkes toplu taşımayı kullanıyor. E, öyle kendi halinde bir şehir yani. Bir daha gelir miyiz? Herhalde bir daha gelmeyiz. Ama güzel, sevimli, şirin, ufak bir şehir. Yarın sabahtan Zürih'e geçeceğiz.